Aa!
Ay!
Gönül! Aa, inanmıyorum ya.
Ne oluyor?
Gönül bakar mısın? Bakar mısın şuraya?
Aa! Kızlar bilmem ne. Ne bu? Ne bu?
Ya bu Arda denilen adam var ya, aşağılık bulaşık adam. Bak gitmiş Haluk'u baştan çıkartmaya çalışıyor. Bir de kızlarla hikayesinde fotoğraf paylaşmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gönül? Bak çok, çok sinirlendim yani.
İnanmıyorum ya. Ay ben de sinirlendim ya. İnşallah Meltem görmez bunu. Haluk'a da bak sen. Hemen gitmiş kızlarla fotoğraflar bilmem neler.
Ya Haluk'un ne suçu var Allah aşkına Gönül ya. Bu terbiyesiz Arda barı çatlamış Arda'nın şeyi bu ya. Ya bak biz onun evliliğini kurtarmaya çalışıyoruz. Haluk da gitmiş yani. Hakikaten şimdi çok sinirlendim yani.
Çirkin, çok çirkin, çok.
Yok yok bu böyle olmaz. Ben gidiyorum ve Haluk'u kurtarmaya çalışıyorum. Mümkün yani çok sinirlendim yani.
Bu ne ya?
Böyle kepazelik olabilir mi? Bu Arda denilen adamın başının altından çıkıyor bütün bunlar Gönül. Gönül ben gidiyorum. Gidiyorum ve o Arda denilen adama bunun hesabını soracağım Gönül. Benim tersimin ne olduğunu bilmiyor o.
Haluk'a da sor.
Hah. Nasıl Meltem Gönül?
Yani şu anda Haluk'u suçlama evresinde.
Eyvah, bundan sonraki evde de depresyon biliyorsun.
Maalesef. Haluk ne yapıyor? Onda durumlar nasıl?
Ya iyi işte, nasıl olacak ya bildiğin gibi. Yani ne iyi ne kötü işte yani. De sana bir sürprizim var.
Hı.
Haluk yarın akşam bize yemeğe geliyor.
Aa, çok sevindim. Tuna, bana bak. Çok iyi bir haber bu. Demek ki Haluk da barışma olayına yakın.
Vallahi pek bilemiyorum Gönül. Yani Haluk çok gururlu, yani çok inatçı bir adam. Yani bize yemeğe geliyor ama bu barışma için bir şey olur mu? Vallahi tam kestiremiyorum ya.
Gururlu, inatçı ama aşık. Tuna, bence bu iş bizim düşündüğümüz kadar zor olmayacak ha. Akşam için bir şeyler hazırlayalım yarın akşam için, tamam mı? Şimdiden hazırlıklara başlayalım. Gururlu, inatçı ama çok iştahlı.
Yemek işi bende. Yani onu bana bırak.
Öyle mi?
Yani ben yani yemek işi derken hani yemeği...
Beraber yaparız canım.
Hayır yok yok ben yani sen tabii ki yaparsın da hani benim yani şey açısından diyorum. Hani yemeği yemek açısından yani şu ben şimdi et olarak
Ay Tuna ne diyorsun Allah aşkına? Beraber yaparız işte.
ya ben ya, olursa ben de yani, tamam sen ya, şey yaparım yani ben.
Sen mi yapmak istiyorsun? İyi sen yap o zaman. Ne diyorsun ya?
Ha? Çocuklar alın şunları. Akşama Haluk amcanız yemeğe geliyor, unutmayın.
Evet.
Meltem abla.
Onun bir işi varmış. Belki gelemeyebilirmiş.
Öyle öyleymiş.
Çok ilginç ya. Şu sıralar ya Meltem ablayı görüyoruz ya Haluk amcayı görüyoruz. İkisini bir arada hiç göremiyoruz.
Oluyor öyle.
Şeyden dolayı ya zaten sen şu ödevin yok muydu inşaatla ilgili, onları sorarsın Haluk amcana, sana cevap verir, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım hadi.
Tamam ben onu öyle sene demiştim zaten.
Hadi.
Hadi oğlum. Hadi güle güle.
Hadi
Allah zihin açıklığı versin.
Hadi güle güle oğlum. Hadi.
Hadi, hadi güle güle.
Akşam çok eğlenceli olacak.
Aynen.
Ben yemeğe geçiyorum Gönül.
Tamam et yap. Doymaz şimdi Haluk.
Tamam merak etme, et yemeği yapacağım tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geçin bakalım.
Ne güzel kokuyor ya.
Hı hı.
Of ne pişiyor ya?
Baban Haluk amcan için çok güzel yemekler yaptı.
Gönül, hoş geldiniz çocuklar. Gönül, kimyon nerede?
İkinci rafta orada şeylerin, baharatların yanında.
Yok orada.
Orada, orada Tuna.
Kaç tabak koyuyoruz? 5 mi 6 mı?
5.
Kim yok? Haluk amca mı Meltem abla mı?
Meltem ablan yok. Söyledim ya sabah. İşi var gelemeyecek diye.
Belki demiştin. Hani ben de belki gelir diye düşündüm. Sabahlayacak hali yok ya şirkette.
Çok yoğunlar, çok yoğunlar Merveciğim. Bir şeyler organize ediyorlar. Bu organizasyonu da Meltem ablan yapıyormuş. Dolayısıyla yoğun yani, gelemiyor.
Ne organize ediyorlar?
<clears throat> Böyle motivasyon, motivasyon ve hedef.
Çok saçma bir şey yapıyorlar. Sabahlara kadar çalışan bir insanın motivasyonu mu olur? Personellerinin motivasyonu için kendi motivasyonunu düşürüyor.
Tabii. Yani motivasyon çok önemli ama. Hiç düşürmemek lazım. Sen de o yüzden hadi git dersini çalış motivasyonla, büyük bir motivasyonla.
Sofrayı yapıyorduk.
Ben yaparım, ben yaparım. Çağıracağım ben yemek hazır olunca. Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Gel.
Ne yaptın?
Gönül ablaya karşı orantısız güç kullandım. Ne yapacağını şaşırdı. Hatta sıkışınca da beni odaya yolladı.
Hala saklamaya mı çalışıyor?
Evet, böyle peş peşe Meltem abla ve Haluk amca ile ilgili bir sürü soru sordum. Hiçbirine cevap veremedi.
Ya bizim psikolojimizin bozulacağını falan düşünüyorlar da büyüdüğümüzü kabul edemiyorlar bir türlü. Artık boşanmak da evlenmek kadar normal bir şey.
Sen dur. Ben onlara öyle bir şey yapacağım ki neden daha önce çocuklara söylemedik diyecekler.
Ne yapacaksın?
Haluk amcayla Meltem ablayı barıştıracağım.
Nasıl?
İzle ve gör. Barıştırmak bizim işimiz ya. Ben bizim sınıfta kaç kişiyi barıştırdım. Onları mı barıştırdım?
Harikaydın ortak.
Dur bakalım. Şimdi zehri attık, kana karışmasını bekleyeceğiz.
Ya bence karışmıştır. Birazdan işler.
Ya belki de şu an barışma konusunu konuşuyorlardır.
Bu olayı takipçilerine anlatmayacak mısın?
Bu çok özel ya. Hani öyle her şeyi anlatmak doğru değil bence. Bu da bize kalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.